BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz ki Klan Savaş Ligi başladı. Biz de sizler için Klan Savaş Ligi'nin birinci günüyle beraber olalım dedik. Ve güzel bir giriş yapmayı ümit ediyoruz. Usta 3 ligindeyiz. Usta 3 liginde güzel savaşlar çıkartmayı düşünüyoruz. Hadi bakalım o zaman ilk savaşımızla başlamadan önce videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olarak izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Destekleriniz bizler için çok çok önemli arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza. Evet arkadaşlar, geldik ilk saldırımıza. İlk saldırımızda rakibin düzeni bu şekilde. Güzel bir düzen yapmış. Lakin merkezi düzenlerde Süper Okçu çok iyi bir iş yapıyor mu onu tam anlayamadık ama anlayacağız. Şimdi arkadaşlar benim düşüncem şu hero'ların olduğu noktadan girmek, kartal topunun olduğu noktaya süper okçular indirmek. Tam şu ortaya indirebilirsem çok güzel olacak. Umarım inerler. Ordu bu şekilde, tazı balon ordusu. Klan savaşlarını demiştik, bir de ligde deneyelim. Bakalım nasıl bir sonuç doğuracak. Evet hadi bakalım, bismillah dedik, girdik. Şimdi abi şuradan hemen koruyucumuza hava yapalım.
Ba.
Koruyucuyu gönder, zeplini gönder.
N.
Koruyucunun özeline bastım. Zeppelin'i indiriyorum. İndirdim. Güzel. Hadi başla. İnşallah patlamadık. İnşallah patlamadık.
Ya, hadi sen burada dur, ben şöyle bir.
Korktuğum başıma geldi. Evet, korktuğumuz başımıza geldi. Güzel. Çok güzel abi.
Ba.
Çok güzel. Şimdi şu noktadan bir yerden kraliçe yürüyüşüne başlayalım. Çok kötü bir şekilde giriş yaptık.
Baba.
Abi orada ne patladı ben hiçbir şey anlamış değilim. Aferin kızım. Umay da yanımızda, hiçbir şey anlamış değilim şu anda. Abi yapacak bir şey yok. Ya tek tek alacağız ya da ölümüne savaşacağız. Kraliçe oradan içeri doğru geliyor. Bir tane duvar kırıcıyı aldım, içeri attım. Kraliçeye bir tane
Baba.
duvar kırıcı çalıştı mı çalışmadı. O da kötü oldu. Kızım dur, girme oraya, çık oradan. Çıkar mısın oradan?
Açı. Açı mı?
Ucu bucağı olmayan bir yere soktuk kraliçeyi ve hakkın rahmetine kavuştu. Yapacak hiçbir şey yok. Tek tek alacağız gibime geliyor. Çok büyük bir tek tek alacağız hem de. Abi şuradan bebek ejderi gönder. Çok büyük bir tek geliyor. Çok sıkıntı. Çok kötü bir durumda kaldığımızı düşünüyorum şu an abi. Aşırı kötü. Çok kötü bir savaş oldu. Of, çok kötü bir savaş oldu. Evet, koruyucumuz da yok. O da yok.
Anne.
Çok kötü bir tek geliyor. Aşırı kötü abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Daha videonun başında başımıza gelen olaya bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim. Tekte bile kalamadık, sıfır çektik. Böyle bir rezillik olamaz. Uf, çok kötü başladık abi. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Aşırı kötü başladık. Şu an bütün moral motivasyon sıfır. Yapacak bir şey yok. Süper okçular iş yapmadı, patladık. Direkt patladık. Çok kötü girdik. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Süper okçu saldırısında burada güzel bir şekilde düzen yapmış. Abi şu noktadan girerim diye düşünüyorum. Şöyle mesela Zeppelin tanklamasıyla. Bu arada burada orada ejder birinci ejder saldırısı olacak. Şu noktada indirdiğim takdirde Kartal Top Belediye Kayasılar bu noktayı komple alırız. Güzel. Saldır dedim, gitti abi. Vallahi yapacak hiçbir şey yok lakin elimizden gelen bu kadar. Tek tek sıfır çekmemiz hiç iyi olmadı. Yani umarım patlamaz burada da. Zeppelin'i indir, görünmezliği at, iki klon patlat, büyük yürü. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok şu an. Abi böyle bir çalışsaydı süper okçular, yemin ediyorum orada her şeyi indirirdik ya. Vallahi indirdik, billahi indirdik. <laughs> Bir tane daha attım, o tarafı güzel temizleyelim. Vur abi 2-3 tane. Vuramadım mı? Tüh, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar buz golem, kral, kraliçe oradan gönderdim. Şöyle mesela de orduya göndereceğim. Kraliyeti de şu ejder bincilerle gönder. Abi orduda hero'lar bu tarafa doğru gelsin. Şöyle bir tane okçu bırakalım o noktaya. Şöyle duvar kırıcıları şu noktaya atacağım. Oradan içeri girer inşallah kraliçe. Kralın özeline bastım. Bir tane kelleyi şu uzaklamasından gönderdim. Ana koruyucuyu göndermedik lan. Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
Çalış çalış çalış. Ah be, onlar da çalışmadı. Şinanay yavrum şinanay. Kraliçe özelliğiyle beraber duruyor lakin bir şey yapabilecek mi çok merak ediyorum. Koruyucunun özelliğini sonuna kadar saklamaya çalışmam gerekiyor. Evet, kraliçe indirdi. Gayet güzel abi. X-Yayını da al, hava savunmasını da al. X-Yayını al. X-Yayını al abi. Al, al, al. İndir in. Çok güzelsin diyecektim. Bir tane daha vuramadı. Az daha yürü abi. Az daha yürü yürü yürü. Koruyucunun özelliğine bas. Hadi be ejderler alırsınız ya. Siz güçlüsünüz abi. Siz alırsınız. 55 seviye koruyucu biraz sonra bitecek. Bitti. Canları az. Abi vur koruyucu, vur vur vur. Dibinde kalmasın ne olursun. Abi 90 küsürlerde kalmayı hiç sevmiyorum. Koruyucu vur. Oh. İçim rahatladı kızım, oynama gel. Bu tarafa geç. Bu tarafa geç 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 geç. Dikkat et. Kaldır ayağını. Ayağını kaldır. Heh. Yavaş, aferin. İçim rahatladı. Şu an güzel bir 3 yıldız aldık. Abi o sıfırı hayatım boyunca unutmayabilirim. Çok kötü bir saldırı yaptım çünkü. Evet, Hacamat köyüne geçip geliyoruz.
Ay mama.
Evet arkadaşlar, Hacamat köyüne geldik. Şimdi bu esnada güzel bir saldırı yapmamız lazım. Burada da bir süper okçu ejder birinci saldırısı gerçekleştireceğiz. İlk saldırı patladı. Yani ilk saldırıdaki sıfır hala aklımda. Abi hava patlatıcısının bir tanesi bu tarafa, bir tanesi bu tarafa bakıyor. Arasındaki boşluktan şu noktaya Zeppelin'i indirmeye çalışacağım. Umarım iner. İnmezse büyük sıkıntı yaşayabiliriz. Abi orada da hava savunması var. İnmez gibi duruyor. Lakin geldiği yere kadar hayırlısıyla düşer diye düşünüyorum. Şimdi abi kraliçe var mı? Var. Tamam, sıkıntı yok. Nereden? Şöylemesine bir Zeppelin'i göndereceğim. Umarım görmezler. Evet. Güzel. Mayını çıkarttık. Görünmezliği ben elime alayım abi. Nerede inerse artık. Nerede inerse artık. Artık nerede inerse bu noktada indi. Güzel. Belediyeyi alamayacağız. Belediye biraz sıkıntı. Tamam, en azından kartal topunu falan verdi. X yaylarını verdi. Şu noktaya gelecekler. Gel abi, nereye geliyorlar? Tamam, daha kullanmayacağım. Abicim şimdi nasıl yapabiliriz? Orası açık mı? Açık, güzel. Şimdi abi buz golemini şuradan göndereyim. Kral. Kraliçeyi gönderdim.
Kral ah be. Kral bu tarafa gelmen lazımdı senin ya. Abi şimdi şuradan hemen ejderler, balonlar, ejder binicileri, kraliyet. Şimdi kral satışı koydu. Olmadı bu şimdi. Koruyucuyu unutmayalım. Kraliçenin özelliği. Kraliçeye bir görünmezlik. Mükemmel. Kaya saçar indir abi. Kaya saçarı ver bana. Şuradan bir kelle. Ver Allah kraliçe. Ulan kraliçe be. Ulan kraliçe. Ulan kral. Ulan kral. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah tependen baksın senin. Neyse ordu güzel bir şekilde ilerliyor. Temizlik yapa yapa güzel güzel ilerleyişini sürdürürken balonların hala hayatta olması şaşırtıcı. Kraliyetin özelliğini bastım. Güzel. Şu anda güzel ilerliyoruz abi. Koruyucu özelliğini biraz sonra basacağım. Hadi yürü yürü yürü. Koruyucu yürü. Koruyucu yürü. Kraliyet ölmesin. Koruyucu yürü. Koruyucu yürü. Yürü. Bastım koruyucunun özelliğine. Çok güzel. Hadi belediyeye vurun abi. Vurun belediyeye. Vur belediyeye. Kral nerede? Dışarıda. Tamam. Kral dışarıda kalsın. Balonlar vurun artık. Evet güzel. Kelle avcısını ben ne yaptım? Kraliçe var orada. Abi oradan o zehire girmeden çıkın oradan. O zehire girmeden oradan çıkın. Lütfen. Ejderler kaldı yine kralla beraber. 33 saniye süremiz kaldı. Burada da bir üçlük patlatabiliriz diye düşünüyorum.
Anne baba.
He kızım.
Ba.
Kralın özelliğini yapıştırdım artık. Süreden daha fazla kaybetmek istemiyorum. Kral oradan dolanıp içeri girsin. İçeri gir abi. İçeri, kraliçeye git. Kraliçeye git. Git kraliçeye. Vur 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 vur. Güzel. Aferin. Kraliçe de düştü. Abi 3 geldi. Tamam. 10 saniye. 9. 99'da bırakmadı beni. Güzel. Mükemmel. Mükemmel. Kızım oynama onunla. Oynama. Oynama. Yapma, açma. Oynama. Güzel bir 3 yıldız buradan da yapıştırdık abi. Ana hesaptan da 3 yıldız alsaydık çok güzel olacaktı ya. Şuna bakar mısın? %45 0 çekmişiz. Böyle bir durum olabilir mi? Gözünü seveyim ya. Neyse. New Ottoman hesabına geçip geliyorum. Arkadaşlar New Ottoman hesabına geldik. Buradan da yukarılardan bir köylere saldırabilir miyim? Bakalım bir 7 numaraya. 7 numarada nasıl bir düzen mevcut? Abi belediye binası aşağı tarafta. Aşağı tarafa bakıyor. Yani oradan güzel bir şekilde aslında belediye binasının olduğu noktaya indiririm. Lakin çok sıkışık ve tepişik bir düzen. Çok karışık bir düzen yani anlayacağınız. Oradan kraliçeyi sokabilirsek, buradan da orduyu sokabilirsek güzel olabilir. Kartal topu inebilir mi? İnebilir. Aslında bu köye saldırsam 3 yıldız alabilir miyim? Yani bir nevi alınabilir ya. Hero'ları da güzel durumda şu an.
Evet, bu köye saldıracağım abi. 7'ye saldıracağım. Aşağıdan işaretlemiştim ama oradan saldırmayacağım. Evet, bakıyorum abi, güzel bir şekilde orduyla beraber geçiş yapacağız. Evet, şimdi şu noktadan hemen bir bebek ejderi gönderelim. Şuradan buz golem, kral, kraliçe, açıkmış duvar, tamam. Şimdi şu noktadan hızlı bir şekilde ordumuzu da salalım. Bir tane ejderi şuradan gönder. Geri kalanını buradan koruyucuyu gönder. Kralın özelliği Zeppelin. Koruyucunun özelliğine bastım. Bir tane kelleyi buradan gönderdim. Zeppelin'i indir. Bir görünmezlik, bir klon, bir öfke, bir klon daha, bir görünmezlik daha. Şu an güzel gidiyor. Tekliği ver bana, güzel, mükemmel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kraliyet gitme oraya. Bu tarafa gelin abi. Ah, kraliyet gitme. Kraliyet düşme. Sen bana lazımsın kraliyet. Uy. Kraliçe özelliğiyle beraber gitti. Oy. Oy anam, ordu nerede? Ah be ya. Kartal düşmedi. Ordu kraliçe özelliğiyle beraber gitti. Abi buradan 3 alamadık. Yani 2 yıldızı aldık da 3 yıldızı alamadık. Olmadı bu. Yani bu hiç olmadı. Oy, oy, evet şimdi 2 tane üçlük, bir tane 2, bir tane de 0 çektik.
Soğuk, gel.
Şimdi abi ne kaldı? Hangi hesaplarımız? Majeste YT12 kaldı. Ay Yıldız var. Başka da hesabımız şu anda kalmadı. Evet, güzel. Hemen yan hesabımıza geçip geliyoruz. Belediye binası 14 bir hesap var. Lakin biraz düşük demeyeceğim. Bayağı bir düşük abi. Şöyle buradan da artık şeyi göndermesi biraz sıkıntı süper okçulara. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz. Burada da aynı şekilde belediye o 0 çektiğim saldırının birebir aynısını yapacağım. Burada ama tutturacağım abi süper okçuları. Patladığı an yandık. Patladığı an bilin ki ben yokum.
Gel.
Abi şimdi şöyle koruyucuyu kara hava yaptım. Şimdi 1 2 3 1 2 3 şöyle koruyucuyu gönder. Zeppelin'i gönder. Gönder lan Zeppelin'i.
Hani ver şuna kız.
Koruyucunun özeline bastım. Oradan kaya saçarı da aradan ayıklamış olacağız. Abi Zeppelin'i indirdim. Bir görünmezlik, iki klon, bir öfke, bir görünmezlik daha.
Umay hayır hayır hayır. Onu almıyorsun gel.
Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha.
Gel kızım onu almıyorsun bak bak.
Mükemmel. Bir görünmezlik daha attım ve buradan güzel bir sonuç çıkardım. Buradan bayağı güzel sonuç çıkardım.
Al içeri şunu al. Şunu al. Hadi bak bu ötüyor ötüyor.
Mükemmel. Şu an gayet güzel. Umay, susar mısın kızım?
Yürü.
Şuradan bir bebek ejderi nereden gidiyor? Bay bay. Kelle avcısını oradan göndermeyeceğim. Kraliyete göndereceğim. Abi şöyle 2 2 2 2 hava savunmasına kralın özelliğini yapıştır. Şuraya bir bebek ejder. Bir tane de balon. Şuradan duvar kırıcıların hepsini göndereceğim. Temizlik askeri almamışım. Bu bizim için biraz sıkıntı olacak. Yo, ordu ile beraber ilerliyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöylemesine bir tazı da buradan gönderdim. Balonlarımı gönderiyorum buradan. Yani buradan üçlük çıkar ama ve lakin orada abi arkada birlikler kaldı. O bizim için sıkıntı yaratacak. Umarım süreden patlamayız. Yani patlarsak süreden patlarız. Aha bebek ejder gidiyor. Yürü be bebek ejder. Adamsın be. Adamın dibisin ya. Kral neden tekli cehennem kulesine kilitleniyorsun? Onu anlamış değilim. Burada tazı balonu gerçekleştirdik güzel bir şekilde. Abi süper okçular ilk saldırıda çok pis bir şekilde patladı. Geçen klan savaşında da aynı şey başıma geldi. Klan savaşında da olsun, lig savaşında da olsun kullandığınız orduda süper okçu varsa o saldırı çöp oluyor patlarsa. O patlamayacak. Patladığı an bittiniz. Yani bittiniz. Yani o öldüğünüzün, bittiğinizin, gittiğinizin resmidir. Abi şöyle kraliçemizin özelliğine basalım. Köyün savunmaları çok düşüktü lakin kaya saçar falan vardı. O da bizim canımızı sıkar bilirdi diye düşünüyorum. Ama ve lakin üstesinden geldik. Şimdi bir Ay Yıldızlı Tim hesabına geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Ay Yıldız Tim hesabına geldik. Ay Yıldız Tim çok sağlam bir belediye binası 14 değil. Hero'lara falan bayağı bir düşük geride kalmış. Böyle bir hesap. Yani buradan da roket balon elektro saldırısı gerçekleştireceğim. Umarım güzel bir saldırı olur diye düşünüyorum. Yani sonuna kadar devam. Köy düzenine baktığımız zaman tam elektroluk bir düzen olduğunu görüyorum. Lakin Zeppelin'i buradan belediye binasına yetiştirebilmemiz biraz sıkıntı olabilir. O sebepten dolayı şuradan Zeppelin'i şöylemesine belediye binasına gönderebilirim. Saldırı esnasında bilginize sunar. Evet arkadaşlar, şimdi şu noktadan abi Zeppelin'imizi seçelim. Kral ve kraliçeyi buradan gönderiyorum. Evet, şimdi kraliyeti göndermeyeceğim. Bir tane elektroyu şu noktadan göndereyim temizlik amaçlı. Güzel.
Şimdi kralın özelliğini yapıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Kraliyeti gönder. Koruyucuyu hava yap gönder. Zeppelin'i beklet. Roket balonları gönder. Öfkeyi patlat. Bol bol öfkemiz var. Şurayı bir dondur. Anam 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 nasıl yediler. Bir öfke. Bir öfke daha. Koruyucunun özelliğini artık basalım yeter. Şuradan Zeppelin'i belediye binasına gönder kısa yollu. Orada eridi mükemmel. Şuraya bir öfke patlatıyorum. Tamam, belediye düştü. Yani ordu çok pis eridi arkadaşlar. <laughs> Çok kötü bir saldırıydı. <laughs> Sonunda yine becerdik, yaptık yapacağımızı. Evet. Arkadaşlar şimdi en başta yaptığım saldırıda çok kötü bir sonuç aldım. Bu benim için hiç iyi bir savaş olmadı. Abi şöyle Hacamat'tan üçlüğümüzü yapıştırdık. Eko'dan üçlüğümüzü yapıştırdık. Ay Yıldız Tim'den biraz bayağı bocaladık. Şöyle bir abimin saldırısı Majeste YT 12'den 3 yıldız aldık. Abimin saldırısında yani New Ottoman'ın saldırısında da %69 2 yıldızda kaldık. Güzeldi. Lakin daha iyi bir saldırı var. Şöyle belediye binası 14 TCM Ali. Kardeşim geldi bize destek olmaya çalışıyor. Bir tane hesabıyla klan savaş ligine dedi sizin klanda gireyim. Tamam. Ben davet ettim. Güzel bir şekilde saldırısını gerçekleştirdi. Çok da iyi bir şekilde saldırıyı devam ettirdi. Abi çok güzel indirdi böyle orada Zeppelin'i. Zeppelin'i güzel bir noktada indirip bak şimdi. Aynı düzen benim için de geçerli. Belediye binasının olduğu noktaya yakın bir yerde indirmeye çalıştım. Lakin süper okçular patlayınca ah ah. Süper okçular patladığı zaman abi nereden ne göndereceğini kestiremiyorsun. Nereden ne temizlik yapılacağını bilmediğin için, zor olduğu için yani o an o kafayla düşünemediğin için sıkıntı oluyor. Ali'nin saldırısını 2x diyorum bak. Gördün mü adam hero'ları bir taraftan gönderdi. Hero'ların önünü kesip hero'larla beraber orduyu gönderdi. Abi belediye binasını zaten aldılar. Krala kilitlenmesin yine o. Krala kilitlendi abi tekli cehennem kulesi. Koruyucu özelliğini çok güzel kullandı. Kralı da öldürtmedi. Kral da ayakta kaldı. Şöyle temizliğe devam edelim. Abi mükemmel bir saldırı. Eline koluna sağlık diyorum. Yani gayet de temiz saldırmış. Güzel saldırmış. Kralın özelliği de hala duruyor.
Onu da kullanmış artık tekli cehennem kulesine yaklaşınca. Yani güzel bir saldırı yapmış. Eline koluna sağlık diyorum. Yani süper okçu çalıştığı takdirde çok güzel saldırılar oluyor. Evet arkadaşlar, bizim ana kanalımızın birinci günü bu şekilde. Şu anda 26'ya 15. 3 kişinin saldırısı kaldı. Onlar da saldırılarını yapacak. Umarım üçlükleri patlatırlar. Bizim sıfır çektiğimiz köyden alabildiğimiz kadar fazla yıldız alabiliriz diye düşünüyorum. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın.